Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber akşam rutinimi çekiyorum. Az sonra duş alacağım ve duş alırken saçlarıma kullandığım ürünleri falan size göstereceğim. Şu anda çok üzgünüm. Neden? Çünkü haftaya sınavlar başlayacakmış ve ben hiç mutlu değilim. Aslında bu önümüzdeki hafta değil, ondan sonraki hafta. Daha çalışmak için koca bir haftam var ve bunu iyi değerlendirmem lazım. Çünkü o sınavlardan iyi almam lazım. Aa, yapacak bir şey yok. Şimdi hemen sizinle beraber gidiyoruz ve saçıma kullandığım ürünleri gösteriyorum. Gördüğünüz gibi banyoya geldim. Şampuan olarak bunu kullanıyorum hemen. Saçıma krem olarak bunu kullanıyorum. Kullanıyorum ve gerçekten de memnunum. Eğer siz de almak istiyorsanız alabilirsiniz. Bunun bir arada farklı bir rengi daha vardı. Hangisi hatırlamıyorum ama o da güzeldir diye tahmin ediyorum. Daha bu bitmedi. Bitince de onu deneriz artık. Daha sonra ilk önce bunları göstereyim. Duş jeli olarak bunu kullanıyorum. Bu da hoşuma gidiyor. Bunun kokusu da çok güzel bence. Daha sonra bu var. Bu da kepek şampuanı. Çünkü benim saçımda çok fazla kepek çıkıyordu. O yüzden eczaneden şöyle bir kepek şampuanı aldım. Böyle bir kepek şampuanı kullanıyorum ve son olarak da saçımı yıkıyorum ve banyodan çıkıyorum. En son saçımı birazcık havluyla kuruluyorum. Daha sonra saçımı birazcık da kuruttuktan sonra bu keratin yağını sürüyorum. Bunu da böyle bir kutunun içine koydum aslında yani. Bu böyle değil, normal böyle alıyorsunuz. Böyle bir keratin yağı var. Bunu kullanıyorum. Bu da güzel bence. Hepsi hoş. Yani hepsinden bence alabilirsiniz eğer almak istiyorsanız. Çünkü benim çok hoşuma gitti. Şimdi banyoya giriyorum çünkü kendim şu anda kirli hissediyorum. O yüzden bir an önce temizlenmem lazım. Şimdi gördüğünüz gibi zaten kafamın <laughs> kafamdaki saçtan da belli oluyor. Saçlarımı yıkadım ve şu anda saç kremimi süreceğim. Bunu hemen koyuyorum ve şöyle yapıyorum. Dört parmağıma, çok oldu bu da. Biraz az alıyorum. Böyle üç parmağımı alıyorum. Daha sonra şöyle avucuma yediriyorum. Daha sonra böyle böyle tüm saçıma yediriyorum. Dibi ucu hiç fark etmez. Her yerine elimden geldiğince yediriyorum. Saç kremini saçıma sürdüm ve beş on dakika beklettim. Ondan sonra saçlarımı duruladım ve karşınıza geldim. Şu anda bayağı bir havluda kaldı. Bir, bir saat, bir buçuk saat falan. Ve şimdi kendime aynadan bakıyorum. Evet, havlu düzgün oldu. Şimdi saçlarımı kurulayacağım. Böyle normalde birazcık kuruluyorum. Daha sonra tarayıp ıslak yerleri varsa tekrardan böyle üstten alta doğru böyle böyle normalde tutup tutup tarıyorum. Ama şu anda birazcık durulayacağız ondan sonra.
Saçımı görmüş olduğunuz gibi saç kurutma makinesiyle normal bir şekilde taradım ve kuruttum. Şimdi saç kera-, saç keratin yağı ne ya? Keratin yağımı saçıma süreceğim ve hemen açıyoruz. Şöyle kapağını şuraya attım. Birazcık elime alıyorum. Döküyorum. Tut anneciğim. Şöyle şöyle elime yaydırıyorum ve daha sonra böyle tüm saçıma böyle normal yaydırıyorum. Bunu da diplerine uçlarına fark etmiyor. Her yerine yaydırabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi keratin yağımı sürdüm ve saçlarım böyle oldu. Pasparlak oldular. Saçlarımızı yıkadıktan sonra sıra yüzümüzü temizlemekte. Böyle gratisten şöyle bir yüz temizleme fırçası buldum. Zaten Instagram'da veya TikTok'ta falan bunlar zaten aşırı aşırı meşhur olmuştu. Ben de deneyeyim. O kadar meşhur oldu. Ben dedim ki deneyeyim bari dedim. Güzel mi diye. Güzel, hoşuma gitti benim. Siz de kullanabilirsiniz. Böyle bir yüz temizleme köpüğü var. Şimdi onu bunun üstüne sıkacağım ve yüzümü temizleyeceğim. Çektim sayılır. <laughs> Aa, elime fırladı. Çok saçma oldu. Bu arada neden böyle yaptım diye sorarsanız eğlencesine. Canım öyle istedi, o yüzden böyle yaptım. Şimdi böyle böyle iyice şimdi alnıma sıkalım. Neyse onu da az sonra sıkarız. Saçlarımı yeni yıkadığım için aşırı aşırı fazla uçuşuyorlar. Artık elimden geldiğince böyle kulaklarımın arkasına almaya çalışıyorum ama ne kadar oluyor hiçbir fikrim yok. İnşallah çok fazla kötü gözükmüyordur diyorum ve şimdi size yüz bakımı yapacağım. Şöyle bir tane yüz serumu var. Bunu kullanıyorum. Burada normal Nivea'nın el kremi var. Bunu ellerime sürüyorum. Benim ellerim aşırı çabuk kuruyor. Ve zaten bu bizim aile yapısında da var. Ellerimiz biraz fazla kuru bizim. O yüzden sık sık krem sürmem gerekiyor. Bazen unutuyorum. Unuttuğum zaman da aşırı kuru oluyor. O yüzden hemen hatırlar hatırlamaz direkt elime kremimi sürüyorum. Bu da normal dudak kremi nemlendirici. Hemen o bidik şöyle normal aynamızı iyice ortalıyoruz ve hemen yüz serumumuzu sürüyoruz. Iy, dudağım <laughs> iğrenç, bu ne ya? Dudağıma sürmüşüm yanlışlıkla. Dudağımı yalayayım dedim, tadı geldi. Iı, çok kötüydü ya. Ben bir ağzımı yıkıp geri geliyorum.
Şimdi yüz bakımımı da yaptığıma göre birazcık geçeceğim ve masamda dersimi çalışacağım. Çünkü videonun başında da söylediğim gibi haftaya değil ondan sonraki haftaya sınavlarım başlıyor. Hala mutlu değilim. Bu beni hiçbir şekilde mutlu etmiyor. Şimdi ilk önce Türkçe sınavımız olacağı için Türkçe'ye çalışacağım. Hemen gidip çalışacağım. Hatta direkt şöyle atsam kendimi direkt masada oluyorum ben. Hemen kend-, hemen kendimi atıyorum. Hop. Şimdi böyle bir tekrar kitabım var. Buradan tekrar ediyorum, tekrar okuyorum ve eğer anlamadığım yerler veya unuttuğum yerler varsa YouTube'dan videosunu açıyorum. Herhangi bir hocanın videosunu dinliyorum. Öyle şimdi tekrar...
<laughs>
<laughs> Anne, anne ne yapıyorsun ya? İyi misin? Allah'ım.
Pardon.
Bir şey olmaz. Şimdi kalemimizi aldık. Böyle önemli bir yerler varsa yuvarlak içine falan alırım. Şimdi yatmadan önce ben böyle kendi kendime bir şeyler çiziyorum tablette ve bu daha önceden çizmiş olduğum herhangi bir çizim. Yani bence güzel oldu. Eğer sizin de fikirleriniz varsa topluluk kısmından veya bu videonun yorumlarında belirtebilirsiniz. Benim hoşuma gitti. Şöyle şurayı bakayım, kameradan açmaya çalışıyorum. Evet, dokundum. Böyle boş boş bir şeyler yapıyorum. Güzel olursa kaydediyorum. Olmazsa direkt siliyorum. Gidiyor kendi kendine. Büyük ihtimalle şunun çerçevesini sileceğim. Şu turuncuyu değiştirmeyi düşünüyorum. Şu ortadaki Y'ye de farklı bir şeyler yapabiliriz. Öyle farklı farklı şeyler yapıyorum. Şimdi kitabımı okuyacağım. Bu kitabı hangi videomuzda hatırlamıyorum ama daha önceki videolarımızda okuyorum diye göstermiştim. Hala bitmedi. Okuyorum yani. Hoşuma gitti şu ana kadar. Yani hayatıma çok bir şey kattığını söyleyemem <laughs> ama yine de güzel bir kitap yani. Oku, okuduğunda böyle gidiyor yani, akıcı bir kitap. Bu arada gerçekten hasta evi gibi bir şey oldu şurada. Şuraya da bakar mısınız? Hastalandım. Evet, doktora gittik bugün ve gerçekten çok fazla ilaç verdi. Şu hayatımda içtiğim en iğrenç ilaç. Beyaz toz ilaca bile bin basar bu. O kadar iğrenç ki yani. Bunlar normal hap verdi iki tane. Bundan içenleriniz varsa gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. Hem siz için hem de kendim için. Yani gerçekten aşırı kötü bir tadı var. Her neyse, şimdi kitabımızı okuyalım. Nerede kalmıştık? Yatış moduna geçelim ve ışığımızın rengini değiştirelim. Hazır mısınız? Yapamadım.
Evet, çok güzel gözüküyor. <laughs> Ben bunu çok seviyorum. Bu arada Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu videoları da çok istiyordunuz. İstek videolarınız varsa yerine getirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Eğer daha çok istediğiniz varsa bize Instagram üzerinden, yani benim Zeynep Yorulmaz bir Instagram hesabımdan bana D M'den yazabilirsiniz. Elimden geldiğince hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi kitabımı biraz daha okuyacağım. Ve o sırada şöyle yapayım. Göz bandımı da takayım. Şöyle, tamam. Göz bandımı da taktım. Kitabımı biraz daha okuyacağım ve direkt yatacağım. Bakın ışığı kapattığımda böyle çok az ışık oluyor. Az öncekine göre. Şuna bakar mısınız? Direkt çöktüm yani. Direkt çöktüm çünkü az önce, şu anda bunun gecenin köründe çekiyoruz bu videoyu. O yüzden ışıklarımızı açmıştık. Yani şimdi kitabımı biraz daha okuyorum ve yatıyorum.